Yani biliyorsunuz Zorbay Küçük çünkü evet kabul gördü. Ben oynamadım dedi. Hakeza Necip'in açıklaması.
Yo, belgelendirdi zaten.
Evet, Ersin Destanoğlu'nun da açıklaması var.
Adam belgelendirdi.
Eren Elmalı kabul etmiş. Evet gençtim, bir hata yaptım. Silivri Spor'dayken oynadım demiş. Bu arada hatasını kabul etmek de genç yaşta kolay bir şey değildir Aydın, biliyorsun bizim ülkemizde ve dünyada genelde suçlamalar yapıldığında herkes önce bir reddeder. Sonra da evet reddetmiştim ama ile başlayan cümleler kurar. Belki izleyenlerimiz hatırlar, bu ülkede bir kişi bugüne kadar ona yöneltilen suçu direkt kabul etti. Yani sporla alakalı değil. Yani şarkıcıydı kendisi Tarkan. Biliyorsun herkese yönelttiler. O dedi ki evet yaptım. Gençlik hatasıydı. Özür dilerim sevenlerimden dedi. Ne kaybetti starlığından? Hiçbir şey kaybetmedi. Belki daha daha da büyüdü. Onun için bence burada varsa hata yapan hatasını kabul etsin. Yani gençtim yaptım, ihtiyacım vardı yaptım. Evet bunun bir cezası olacak bu arada. Eğer yanlış bilmiyorsam kendi maçını oynamadıysan 3 ay hak mahrumiyeti alıyorsun.
Burada Zorbay Küçük meselesinde olduğu gibi futbolcular konusunda da bu arada şimdi açıklamadan anlıyoruz ki ikinci ve üçüncü liglerde büyük sıkıntı var.
Evet çünkü ertelendi.
2 hafta ertelendi. Diğer yandan
Ve bir de şey var, Yağız da yazmış onu bugün. Türkiye Futbol Federasyonu UEFA'ya bir yazıyla başvurup bu ara transfer dönemini bir 15 gün uzatabilir miyiz?
açıklıyor.
Çünkü bizde 1024 tane futbolcuyla ilgili sıkıntı var.
Açıklaması bu şekilde zaten. Federasyon diyor ki 1024 futbolcu sevk edildi. Şimdi böyle olunca ister istemez oyuncu açığı olacaktır. 2025-26 sezonu kış transfer döneminde ilave olarak 15 günlük transfer ve tescil periyodunun tanınması için FIFA ile ivedilikle görüşmelere başlanılmıştır diye bir açıklama yaptı. Ben de bu arada sen gibiyim. Seninle aynı fikirdeyim.